5 4 3 2 1 Mesele çakal olmakta değil yen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız. Bu maçı da alacağız. Adana, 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 Adana. Merkez patlıyor herkes. kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açı son ses Bıgı valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok o isyan gidip vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Mezarette yine mevzu çıkarttık <laughs> Adana çocuğu bu ayıktı Mahkemeye gidip ifade verelim, kafamız güzelken adiye girelim. Manitaya ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Çeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak çıkarıyla patlatır beni. Axle siz dede. Yok Ver oğlum müziği. Tetik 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 diyor bana içimdeki ister. Oğlum. Der. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Attığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cihara üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Çekerliyse carayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağrısı uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sığa içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bonzaiye başladın birem E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dedem